Oyunumuzun adı? Bakıyorum, Trader Life Simulator oyununun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Canlı canlı oynuyoruz. Twitch'te canlı oynuyoruz. Twitch'te devam ediyoruz. Ben böyle parçalı parçalı yapmak istemediğimden dolayı yayını kapatıp açıp <laughs> yayını kapatıp açıp öyle bir şeyler yapmayı planladım. Şimdi biz bir tane e, videoyu yayınladık. Bir tanesi yayınlanmak üzere. İkinci videomuz bu. Onu izledikten sonra tabii ki bunu izleyin. Başka türlü olmaz. Deli gibi market sektöründe psikopatlarcasına oynuyoruz. Devam edelim. Şu anda ikinci bölümdeyiz. İkinci bölümden devam ediyoruz. Evet. Şimdi hocam zamanımız başladı. Tuvalet cleaner mı? Tuvalet cleaner ha? Tamam, olur. Bir saniye. Şimdi yayın devam ediyor. Ege yayında mısın hala? Eksiklerimiz var tabii ki de. Eksiklerimizi doldurmak lazım. Oğlum fasulye, masulye filan, olive, molive her bir şey lazımmış. Bende de onlardan yok ki. Ne geldi en son sipariş? Hiçbir siparişimiz yok. Olive söyleyelim. Al abi, zeytinimiz olsun. Yumurta istemezler, yumurta isteyecekleri zamanı bulurlar. İyi lan, para kazandırdı bana en azından. Bir saniye bakalım. Yayıncısına.
Tamam. Şuradan video kanala geri dönelim. Ya bırak ya, ne sorumsuzluğu ya. Ne sorumsuzluğu ya. Siz sorumsuzluk görmemişsinizdir. Ben sorumsuzluk yapmam. Yapmam abicim, sorumsuzluk yapar mıyım ben? Onlar yerde olması gerekiyorsa yerde olması lazım. Zeka. Heh. Dış aktar. Uzun zamandan bir dakika. Uzun zamandan sonra ilk videomuz. Ha. Aslında benim hiç bölmeme gerek yokmuş. Harbiden benim hiç bölmeme gerek yokmuş yayını. Videoyu. Direkt şey yapabiliyormuşuz. Hani e, bölmeden on beşer dakika on beşer dakika pay edilebiliyormuş bölüm. on beş dakika on beş dakika tutarsa tabii ki de. Neyse. Onu gönderdim ben bu arada. Direkt YouTube'a geçti o. Direkt YouTube'a gönderdim.
Report yapabilecek.
O e, YouTube'da yayınlanacak. Bilmiyorum valla, on beş dakikada bir diyor. Şimdi hocacığım. Para lazım, para. Para lazım. Açız oğlum, eve ekmek girmiyor. Hmm. yüz aktar. yüz kırk bir. yüz kırk bir de bankaya aktar. Tamam, yüz kırk dokuz. Şimdi. V D S defter kabardı ya. Yok abi, para yok. Şimdi biz ne aldık? Bir şey aldık mı dışarıdan? Oli moli falan alacaktık. Almamışız.
Ya şeye bakacağız işte, neler lazım. Diş macunumuz geldi. Ee, blank gelecek. Blank sipariş vereceğiz. Yumurta, animal food, tuvalet cleaner. Şimdi blank. Oh, oh çok güzel para. Al abi. <gasps> Al abi. Oğlum fakirleşeceğiz ya. Vallahi fakirleşeceğiz. Ha bunlar şey, ee, bunlar aile boyu. Ee, duş, duş almak falan isteyen olursa bunlarla duş alabiliyor. Biraz fazla büyük ama olsun. Nereye koysak ki bunları ya? Biz bence de bunları yana koyalım ya. Yok abi bunlar. Hatta şöyle yapalım. Temizlik ürünlerini falan buraya koyarız ya. E çamaşır suyu işte. Oğlum çamaşır suyunda yıkanan insanlar yok mu? Var. Sen hiç izlemedin mi çamaşır suyunda yıkanan insanları? Denk gelmedin mi? Belgesel kanallarında. Ekmek yıkanı ben de gördüm. Bundan yana zaten bir sıkıntımız yok. Adamlar ruh hastası gibi yok ekmek yıkıyorlar ne şey yapıyorlar. Bu ne? Ha bu da Junior'ı. Aslında Junior'ları buraya koyabiliriz. Junior'lar buraya. Heh. Junior'lar buraya. Bu da renkleri korumak için galiba. Hadi be. Üç tane sığdıramadım ben. Gıcık oldum şimdi bak buna. Sığma lan. Sığma. Heh. Başka var mı? Hadi gidiyoruz. Bugün de bitti.
Arabam nerede lan? Heh, okey. Bu arada sayın ee, YouTube arkadaşlarım, böyle bir like'ınızı, şöyle bir aboneliğinizi alırım kısacık. Yani isterseniz Twitch'ten takip eder, isterseniz ee, tabii ki de şeyden takip edebilirsiniz. Ee, YouTube'dan. Benim için fark etmez. Lan bir durmadı be. Oğlum adam hiç duşa girmedi galiba bugün ya. Yat bakayım. Fe. Manyak herif benim uykumu da getiriyor. Oho, bir saatte yüklenecek de. Sinir oluyorum böyle geç yüklenen şeylere. Oğlum adam bildiğin beni de esnetti. Yani içimden içimden esnedim. İçimden esnedim yani. Vallahi içimden esnedim. Ulan ne sabah olmazmış be. E haydi. Hocam bugün açılacak mısın acaba? Bak marketin saati geldi. Markette adamlar diyor ki marketimiz ne zaman açılacak abi diyorlar. Marketimiz ne zaman açılacak? Hay hoş geldin. Abo bu ne oldu lan? Kas, ka, oyun kastı lan. İlk kez oyun kastı. Neyse toparladı. Olur böyle şeyler. Türk polisi de yakalar. Markete isim gerek de markete gerek yok ya. Anam elektrik kestiler. Elektrik kestiler. <laughs> Duran yüz bir. Allah Allah. Psikopat. Açız. Oha. Hocam. Hadi.
Oğlum böyle lan. Böyle satış yapacağız artık. Ben burada tuvalete girerken he, orada millet satış yapacak. Lectus hoş geldin. Şş, para var mı para? Para var mı lan? Para yok ya. <laughs> Market biraz ürkütücü olabilir. Anam. Lan oğlum eks... Ulan elektrik faturasını ödeyemiyorum. İstemediğin şeyi... Lan Tuna niye aldınız? Tuna niye almak için geliyorsun? Saat dokuz oldu. Dükkanı açtık. Eksi elli ile başladık. Hocam al lütfen. Ay ben senin şeyine. Ulan bak satış yap yoksa seni koştururum ha. Pataklarım seni. Güzel. Tamam. Bak akıllandı. Bence akıllandı. Yok dayın, ya, yayında donmalar olabiliyor bugün. Ben anlamadım. Bugün bir sıkıntı var. Yayında donmalar oluyor. Arada donmalar yapabiliyor. Ama böyle on altı dakikada on altı dakika önce donmuş en son. İşte on sekiz dakika, yirmi dakika önce. Hani öyle her daim şey değil yani, donma yapmıyor gibi geliyor, bilmiyorum ama. Bak ben gelirken he, satış yapacaksın, tamam mı? Burası bin lira olacak bak. Ben gelince bin lira olacak. Anladın mı? <laughs> Para yok. Cızırtı mı? Ne cızırtısı? Cızırtı olmaz lan. Cızırtı değildir o. Şeydendir. Ee, yayının içinde araba çalışıyor da. Ondan oluyor olabilir. Bir tane araba çalışıyor çünkü. Bir araba çalışıyor, ondan yapıyor olabilir yani. İşte o şeyde cızırtı yapıyor. Bir yerde cızırtı yapıyor da onu ben pek anlamış değilim. Neyse. Dayı.
Cızıltı bende yapacak bir şey yok. Mikrofondan cızıltı yapmaz. <laughs> Kalbimin cızıltısı. Olabilir. Hadi şeyi ödeyelim. Elektrik faturası ödeyelim mi lan? Ya da birazcık daha idare etme edelim. Bugün daha idare ederim bence. Ne dersiniz, idare edelim mi? <gasps> Şerefsiz. Kesti lan. Neyse. Kesti lan, para kesti para. Ben malzeme alacaktım buraya ya. Millet aç aç. Kola. Hmm. Tuna alabiliriz aslında. Ana, elektrik yok. Ne yapacağız? Mecbur elektriği ödeyeceğiz. Hadi be. Dayım. Hocam şimdi sen bana bin dolar versen. Ben senden o doları geri al, vermesem. Acaba ben sana borçlanır mıyım? <laughs> Böyle salak salak sorular geliyordu ya. <laughs> kırk dört yüz altmış beş. Güzel pazarlık tabii ki de. Evet, gelsin elektrikler. Neydi? Hokusto pokusto. <laughs> Hokusto pokusto. Elektriklerimiz geldi şu anda. Bu ne ya? Oğlum hiç paramız kalmadı ya. Oğlum pazarlık işine iyi anlıyorsun diyorsun da. Karnımız aç, eve ekmek girmiyor. Adamların bak istedikleri bunlar. İşte sweet corn, vegetarian pizza, şampuan, waffle, kola, ee, cümber, tuna, Cookie, yoğurt. Ama bunları koyacak hiçbir yerim yok. Yani nasıl alacak bilmiyorum. Sen burada satış yapmaya devam et birader. Ben bir dolap bakayım geleyim. Bakalım dolap nasıl? Pa- e, pahalı mı? İyi, arabadan sıkıntı yok. Lan çöpten ekmek mi toplanır? Allah'a şükür. Şu anda şey. Ama gerçi ben onu da satarım ya. Ben onu da satarım. Güzel para geliyor işte. Ya bir tane küçük dolap alsak bile kafi ya. Bir tanecik ya. Bir tane küçük dolap lazım ya. Benim gözüm yükseklerde değil. Bir tane küçük dolabımız olsun. Utanmasam içeri gireceğim arabayla. Selam canım. Merhaba. Bak işte bunlar lazım bize. Ben anlamadım ki iki dakikada bir. Nasıl yapacağız? Düşürelim mi biraz? Şu anda düş, düştü gerçi. Ne açık ki arkada bir bakayım. Şunu kapatalım.